Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün bu videoda motorumun çamurluğunu değiştireceğim. Şu an siz orayı göremiyorsunuz. Biraz sonra tripodu alçaltacağım. YBR K tipi çamurluk vardı motosikletim üzerinde ama kırıldığı için bu çamurluğu takacağım. Bu da YBR'nin düz modeli arkadaşlar. Şöyle bunu çıkarayım. İşte şöyle çamurluğumuz YBR'nin düz modeli. Üzerindeki de YBR'nin K modeliydi ama kırıldı arkadaşlar. O yüzden değiştireceğim. Ve şöyle şeylerimiz de var. Nikel malzemelerimiz var arkadaşlar. Bu çamurluğun şu yanına yapıştırılıyor. Bu çamurluğun ortasına, bu da şu yan kapakların şöyle hani şeyler var. Kesintili yerler var. Onlar için arkadaşlar yan kapaklara takılıyor. Nikel sticker. Bugün beraber bunları takacağız. Hem çamurluğu hem de bunları takacağız arkadaşlar. Ben şimdi kamerayı aşağı alacağım, tripodu. Aşağı aldıktan sonra videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda tripodumu sabitledim aşağıya alıp. Şöyle çamurluğumuzun bu maşaların yanında çamurluğu takma yerlerinden söküyoruz. Zaten iki tane vida, orijinal çamurluğunu ise 4 tane vida tutuyor arkadaşlar. Şimdi onları çıkaracağım ve size onu nasıl taktığımızı göstereceğim. Bakın çamurluğumun kırığı da şöyle. Şu anda belli olmayabilir. Çıkarttıktan sonra size belli ederim. Şöyle ortadan çatladı arkadaşlar. Öyle bunu hızlı bir şekilde çıkarayım. Çatlama sebebi de şu arkadaşlar. Bu YBR çamurluğu motorunuzun orijinal çamurluğu gibi olmuyor. Çünkü girişler farklı yerde. O yüzden ben iki tane pulla tutturdum. Ama çamurluk başlarda tekere çok yakın olduğu için tekere sürte sürte en sonunda orayı yaktı. Yaktığı için de ortadan ikiye ayrıldı arkadaşlar. Şimdi farklı bir sistem yapacağım. Bu çamurluğu takarken iki tane pul kullandım. Onları da göstereceğim size. Şimdi diğer çamurluğu takarken yapacağım sistem de şu. Şu sakalı takma malzemeleri var arkadaşlar. Motorun alt sakal takma malzemesi iki tane demir var. Onlardan aldım. Onlardan takacağım arkadaşlar bunu. O şekilde yapacağım. Ve çıkarıyorum. Şimdi göstereceğim arkadaşlar işte. Şu iki pulun arasını sıkıştırmıştım arkadaşlar ben. Şu vidayı. Çamurlukla bunu ikisinin arasında sıkıştırdım ama tekere çok yaklaşık durduğu için, şöyle arasına çok az bir mesafe kaldığı için sürte sürte burayı yaktı arkadaşlar. Bazıları da şu şekilde bunu takıyor. Bu çamurluğun takma yerlerinden bir tane delik açıyor, öyle yapıyor. Ben öyle yapmak istemedim. O yüzden şöyle göstereyim hatta onları da.
Şöyle arkadaşlar iki tane sakal takmak için CG'lerde zaten nerede sorsanız söylerler. Sakal aparatı dediğin zaman verirler arkadaşlar. Şöyle bir şey. Takmayı deneyeceğim, inşallah olur. Olmazsa eski sistem yapacağım. Yine pullarla beraber yapacağım. Bu tarafı söktüm. Diğer tarafı da sökeyim. Evet. Ben videoyu durdurayım. Söktükten sonra açayım. Boşuna zaman kaybı yapmayın. Şöyle. Arkadaşlar bu tarafı da söktüm. Bunu da buraya bırakıyorum ve çamurluğumuzu çıkartıyorum. Şöyle bakın, kırık olan yerinde göstereyim. Şuradan başlıyor. Şöyle. Buraya da kadar kırılmıştı. O yüzden bunu artık hiçbir ihtiyacımız yok. Şimdi diğer çamurluğumuzu getireyim. Ha, motor çamurluk olmadan ne kadar çirkin duruyor. <laughs> Bunu takacağım şimdi arkadaşlar. Bakın bundaki farkı da söyleyeyim. Bak bu çamurluk, bu kırılan çamurluğum YBR'nin K tipi arkadaşlar. Bakın şöyle şurası burnu sivri. Bu biraz daha yakışıklı. Bu da YBR'nin düz modeli arkadaşlar. Şöyle bakın. Bunun biraz sivri değil, şöyle düz. Ben bunu buldum, ucuza bulmuştum. O yüzden bunu aldım. Onun 70-75 TL fiyatı varken bunun fiyatı 60 TL'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Yani 10 lira düşüktü. Bütçem yetmedi ona. O zamanki param yoktu çünkü. Şimdi bunu aldım. Belki ilerleyen zamana değiştiririm. O K'yı alır takarım. Şimdi bunu böyle bir takayım yerine. Evet. Çamurluk alışkın bir çamurluk olmadığı için zor giriyor. Plastikler daha esnememiş. Bak gördün mü abi? Bak şu anda tam vidalara denk geliyor ama sürtme yapıyor. İşte o yüzden burada bize sakal malzemelerimiz destek verecek. Şimdi bunu çıkaracağım arkadaşlar. Şimdi bakın. Buradan bir vida atacağım buna. Bir de bu arkadan zaten kendi orijinal vidası var. Ben vidaları getirmeyi unutmuşum. Şu boyda vida bulduğunuz zaman iki tane de zaten orijinal çamurluk varsa 4 tane vidanız oluyor. Ben şu anda hemen gidip diğer iki tane daha vida getireceğim. Unutmuşum biraz önce getirmeyi. Gidip getireyim, videoya devam edelim. Arkadaşlar gidip getirdim iki vidamı da. Şimdi tekrar çamurluğumuzun montajını yapacağız. Şimdi bunun bu tarafını takacağım. Şöyle boyunu ayarladıktan sonra yapabilirsiniz. Ben şunu takayım ilk önce. Bir tanesini sabitleyeyim. Bu sistem çok mantıklı bir sistem gerçekten. Size yapabilirsiniz. Aynen bu şekilde.
Bak şu anda bir sıkıntı açtı bize. Sakalın şeyi çok küçük geldi. Bak. Buradan geçmiyor arkadaşlar bu vida. Buradan geçmediği için bunu şimdi diğer getirdiğim bakalım. Bak bunlar rahatlıkla geçiyor. Bunlar biraz daha iri oldukları için geçmediler. Aynen. Bu da geçmiyor arkadaşlar. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu penseyle veya şöyle anahtar kullanarak eğebiliriz. Çünkü demir zaten eğilip bükülebilen bir demir. Şimdi ben bunu halledeceğim. Eğer olmazsa gider başka bir vida getiririm. İki farklı bir tip bir şey getiririm arkadaşlar. Ben bunu hallettikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar daha demin onları genişletemedim bunun arasını. Ve hiç aklıma gelmedi. Şimdi geldim ya ne yapabilirim diye düşündüm. Şu sakal aparatlarının içine zaten şöyle bir poşet olarak geliyor. İçinde bunun iki tane vida vermişler zaten sakal takmak için. O aklıma geldi. Şimdi onları çıkaracağım. Aynen bak, yani eğmeye falan uğraşmaya hiç gerek yok. Zaten direkt sakal aparat dediğin zaman alabilirsiniz. 5 TL bir fiyatı var bu sakal aparatının. Vallahi iyi aklıma geldi ha. Şu anda çıkarıyorum arkadaşlar vidalarımı. Hem siz de öğrenmiş olursunuz. Hem çamurluğunuz kırılmaz. Hem bir daha çamurluğa böyle delik açmak falan zorunda kalmazsınız. Ha, gidip bunu aldıktan sonra tüm işleminiz kolay arkadaşlar. Bak şöyle bir vida çıkıyor sakalın içinden. Bu aparatların içinden arkadaşlar. Şimdi bunu ayarlayalım. Uzun tarafını dışa getireceğim. Şöyle vidanın, çünkü tekere sürtmesin diye. Büyük ihtimal sürtmez ama yine de ben önlemimi alayım. Ne olur ne olmaz. Şöyle. Aslında sürtmez, dışarıdan da çirkin bir görüntü olmuyor. Ya tam tersi yapalım. Sürteceğini sanmıyorum. Arada aralık var. Lastiğim de ince lastik. Zaten ince lastik olanlar rahatlar bu konuda. Sürtme kesinlikle yapmaz arkadaşlar. Şöyle. Diğer videolarımı da kanaldan gidip izleyebilirsiniz. Şu an ben kadran dışı kalıyorum kamerada. Kamera motoru gösteriyor. İşte bak şu şekilde. Taktım. İstediğin ölçüye getirip sıkabilirsin arkadaşlar. Ben şimdi diğerini de takacağım. Ondan sonra videoya devam edelim. Boşuna beklemeyin siz de. Arkadaşlar şu anda her iki tarafınkini de taktım. Şöyle. Şimdi ölçüsünü alıp ayarlayacağım bunu. İlk önce en minimum ölçüyü almak istiyorum. Çünkü zaten belirli aralığı yakalayacağız o şekilde. O yüzden şimdi ben bunu en minimuma getireceğim. En aşağıya. Şöyle indirdim. Bu taraftakini de en düşük dereceye getireceğim.
İşte sistem bu. Şimdi takalım. Yerlere takıldı. Ulan kıracağız şimdi <laughs> bunu da kıracağız. Tam olacak yani. Evet. Çok harika bir sistem oldu bu arada. Harbiden öneririm yani size de. Şimdi çamurluğun vidalarını da takıyorum. En düşük seviyeye aldım. O da yeterli bir yükseklikte zaten. Yani hiçbir şekilde lastiğe sürtme falan yapmıyor. Vallahi çok harika oldu. Harbiden. Bu kadarlık bir sistem. Yani bu şey, o çamurluğu taktığımda aklıma gelseydi o çamurlukla kırmamış olacaktım. Bu sayede 60 TL'de ödemeyecektim bir daha. Sizin de aklınızda bulunsun. Böyle takabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Aynen. Aynen harika oldu. Vallahi hoş oldu. İki tarafın vidasını da sağlam bir şekilde sıkacağım. Vallahi öneririm yani bunu yapmanızı gerçekten. Ya hem çamurluğa delik açmanıza gerek kalmıyor. Hem de böyle benim gibi pullarla tutturmanıza da gerek kalmıyor. Bu sistem hem çok orijinal oldu hem de harbiden sağlam bir sistem oldu. Arkadaşlar. Daha deminki lafıma sözüme devam etmek istiyorum. Gidip kanalımdan diğer videolarıma da gidebilirsiniz. Bu videoyu da beğenip like'larsanız çok mutlu olurum. Böyle motoruma modifiye videolar atıyorum arkadaşlar. Kanala gidip diğerlerine bakabilirsiniz. Mesela bir video önce mi, birkaç video önce şu sivri basakları takmıştık. Gidip kanalımda ziyaret edebilirsiniz. Bu şekilde. Harbiden oldu ama. Gerçekten oldu. Ha, bunun işi tamam. Sağlamca da sıktım mı mis. Harbiden mis. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi stickerlarımıza geçelim. Bak en sevdiğim yer var ya, en sevdiğim yer şöyle. Bunu da bu tarafa doğru alalım. Mikrofonu arkadaşlar düşmüştü yere, onu şimdi taktım. Tekrar yakama. Bak en sevdiğim yer. Sticker yapıştıracağım şimdi. Videonun ışığı birazcık az olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. İçerideyim. Evin içinde de lamba açık ama bu kadar. Bak şu şekilde. Harbi bomba. Harbi bomba ama. Diğerinde yoktu arkadaşlar böyle bir şey. Şimdi bunu takalım. Şimdi sticker'ı düz takmam lazım.
Pek beceremem de. Bak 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 bak. Şu anda açtım. Allah inşallah düz takarım da sen temiz arkadaşlar burası da. Ulan keşke şunun kağıdını biraz uzun yapsalarmış da tutacak yerimiz olsaymış. Bak bak. Bunu şimdi yerleştirmek var ya, çok mühim bir mesele. Aynen. Aynen. Harbiden ama güzel. Güzel yaptım. Harbiden güzel yaptım. İnşallah diğer tarafı da aynı performansla <laughs> yapabilirim. Şu an çamurluk oynuyor aşağı yukarı. Ben daha demin güzel sıkmadım arkadaşlar sizi bekletmemek adına. Vidaları sıktığım zaman tamam olacak. Şimdi bunun şu üzerindeki jelatinini çıkaralım. Şöyle. Ulan ne çıkmaz bir şeymiş. Şunu çok küçük yapmışlar. Bak ya. <laughs> Ya. Ulan arkadaş. Çıksana. Vallahi çıkmıyor bak. Ben her videoda böyle bir aksilik yaşıyorum ha. Ya bir sıkıntı çıkıyor. Ulan bu taraftan açmayacağım. Ben de bu taraftan çıkarım. Allah Allah. Bak bak bu taraf da aynı şekilde. Bir çıkarabilsek harika olacak. Çıkmıyor arkadaş. Allah Allah. Ne güzel yapıştırmadım. Diğer tarafı daha güzel yapacağım. Üzerine bastırmadım. Evet tamam. Allah'a şükür <laughs> valla. Uzun uğraş sonunda çıktı. Aynen. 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 Bomba. Bomba. <laughs> Harbiden güzel oldu ama. Şöyle bunun içinin çakmakla da biraz sonra bunu ısıtacağım arkadaşlar. Ya fön makinesiyle ya da çakmakla. Isıttığım zaman daha güzel yapışmış olacak. Mis. Baba mis oldu bu taraf. Şimdi diğer tarafınkini de yapıştırayım. İnşallah o tarafı da düz bir şekilde yapıştırabilirim. Hadi geçelim diğer tarafa. Şöyle. Aynen. Şimdi bunu böyle döndüreceğim. Tripodu da şöyle alacağım. Bak bu tarafın ışığı daha güzel. Aa, tripod kaplandı. Bak. Mis. Şöyle biraz da döndüreyim.
Hadi bakalım. Bunu da tam istediğim gibi diğer taraftaki gibi yapabilirsem harbiden çok hoş olacak. Evet. Aynen. Aynen abi, bu da tamam. Diğer yaptığım gibi hataya düşmeyeceğim. Güzelce yapıştıracağım kenarlarını ki çıkarması kolay olsun, rahat olsun. Hadi. Arkadaşım tek de çık lütfen. Lütfen. Yok ya, nasıl yapışmışsa artık. Çıkmıyor. Vallahi uzun uzun uğraştırıyor. Tabii ben de beceremiyor olabilirim. Sinirlendiriyor. <laughs> Adamı böyle var ya, sinir ediyor. Üstten çıkaracağım bunu. Vallahi size önerim, bunu ısıtmadan çıkarmayın. Epey bir ısıtın. Çakmakla veya fön makinesiyle. Ondan sonra çıkarın. Bak çıkardım. Çıkardım ama bak yarısı kaldı burada. Allah'ın cezası. Aa, çıkmıyor. Bir yarısı burada. <laughs> Kademe kademe. <laughs> Allah Allah. Bak bak, az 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 yırtılıyor. Dışarıda da kar yağmaya başladı yine. Lan arkadaş. Bak. Bak beni sinir etme. Ulan arkadaşım ya şuna bak ya. Vallahi çıldırdım ya. Ben bunu bir kapatayım da videoyu durdurayım. Uzun uğraşlar sonunda çıkardım arkadaşlar. Tamam. Bu da tamam. Bunu da çakmakla ısıtacağım biraz sonra. Abi harbi mis oldu ama bak. Bak gerçekten. Bir de bu var. Bak inşallah bu rahat çıkar ha. Bu da zorlarsa. Hadi bak. Sen rahat çık. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şöyle motora döndüreyim kameraya doğru. Böyle mi? Yoksa şimdi ben şey alacağım buraya. Kartal kafası alacağım. Ona göre ayarlamak istiyorum ama. Yok ya, şöyle takacağım ya. Yoksa bunu arka çamurluğun arkasına ama görükmez. Dedim arkasına takarsam daha mı iyi olur diye ama görükmez arkada. Aynen bu şekilde olacak ya. Tamam. Şimdi bunu da açacağım burasında.
Bunu yapıştırmak biraz daha kolay olur diye düşünüyorum. Bunu da düz çamurluğun tam ortasına yapıştırmak sıkıntı. Bak. Abi var ya, yamuk olmasını hiç istemiyorum. Allah, tam düz oldu. Düz oldu mu? Aynen. Aynen. Şu anda tam düz. Dümdüz bir şekilde yapıştırmayı başardım. Tam çamurluğun ortasında. Bunun jelatini kolay çıkar. İnşallah. Ya ben yapıştırmadan hemence çıkardığım için böyle oluyor herhalde bu. Beklemiyorum yapışmasını. Aynen. Aynen, bunu çıkarması biraz daha rahat sanki. Ben videoyu yine durdurayım. Bunu çıkarttıktan sonra devam edeyim. Evet arkadaşlar, çıkarmayı başardım. Çıkardım. Sadece çamurluğun vidalarını sıkacağım. Videoyu kapattıktan sonra bir de bunları güzelce ısıtacağım. Harbiden hoş oldu ama. Güzel bir görüntü sağladık. Şimdiki işimiz de şu. Bunu çamurluğa yapacağım arkadaşlar. Şerit. Şöyle çamurluğun altına takılıyor. Ama öncelikle şu yan kapağı da yapıştırmak istiyorum gidip. Şimdi diğer tarafı yapıştıralım. Ondan sonra da bu tarafa geçeriz. Şöyle. Şu anda ayarlamaya çalışıyorum. Evet, kadranı ayarladık. Şimdi bunu çıkaralım. Aa bak, bunu makasla kesmemiz lazım. Şöyle. Bunların ikisini de iki parçaya böldüm. Şöyle. Bakın buralara takılıyor. Şöyle şuraya elimle şöyle bir temizleyeyim. Bak şimdi bunlar sıkıntı abi. Bunu nasıl yapacağız? Bunun sağı solu neresi? Ya böyle mi olacak bu? Vallahi bunun işi sıkıntı. Harbiden. Böyle olacak herhalde ya. Şimdi ben öncelikle şunları çıkarmak istiyorum. Onu yok, çıkılmıyordu. Yoksa bu tarafı mı gelecek? Şimdi bak, kafalarda büyük soru. Yok ya, böyle olmaz bu. Böyle olacak. Bu üste gelecek. Anlaşılan. Şu şekilde. Ama çok kötü bir görüntü oluyor böyle. Şöyle olması lazım ya. Ama bu şimdi tam denk gelmiyor. Böyle oluyor. Belki de bu buranındır. Şöyle bir bakayım.
Aynen bak, hepsi birbirine şu anda denk geliyor. Böyle olacak. Bunun sistemi de böyle. Şimdi bunu çıkaracağım. Ya bu sticker miticker işleri harbiden sıkıntılı şeyler ya. Bak bu aralarındakini de çıkaracağız arkadaşlar ki hoş görüksün. Böyle güzel görükmez. Hatta ben onları şimdi çıkarsam çıkmayacaklar herhalde. Bunlara gidip bıçakla mı çıkaracağız? Neyle çıkaracağız? Nasıl yapacağız ya? Yoksa düz olmaz bu. Ya da şöyle bir deneyelim. Aa, yapışma. Dur lan 2 dakika. Şimdi. Aa, ben gideyim bunu çıkarayım geleyim bu aralarındaki şeyleri. Yoksa biz böyle yamuk yapıştıracağız. Yok vallahi bu aralarını çıkaramadım. O yüzden böyle yapıştıracağım. Yapıştırdıktan sonra çıkaracağım. Zaten şu en başı düz yapıştırırsan gerisi de düz yapışır diye düşünüyorum. Şimdi bunu. Ya abi bu ne kadar sıkıntılı bir iş ya. Ulan ben bu tür işleri hiç sevmiyorum. Bak ya. Aynen. Sanki oldu. Aynen bak şu anda hepsi denk geldi. Şeylerin. Bunu da düz bir şekilde yapıştırabilirsem harbiden çok güzel olacak. Hı. Aynen bu şekilde. Aynen bu şekilde. Şimdi bak. Tamam. Şimdi bunu çıkaralım. Oldu mu? Oldu ya. Allah idare eder. Güzel. Aynen bak. Denk getirebilmişiz zaten bunları da. Bu iyi olmuş. Bunu da ısıtmam lazım bu arada. Lan çıksana ya. Şimdi bunları <laughs> teker teker çıkaracağım. Ben bu videoyu yine durduracağım. Bu videoyu hep durdura durdura zaten. Yine durdurayım. Siz beklemeyin. Bunları çıkarttıktan sonra devam ederim.
Bu tarafı hallettim arkadaşlar. Çıkardım arasındaki şeyleri de. Güzel oldu. Vallahi benim hoşuma gitti. Şöyle bazı hava dolmaları oldu içine. Bunları şimdi ben ısıtarak düzelteceğim. Diğer tarafı da yapıştırayım. Ondan sonra videoyu açayım. Hadi şimdi diğeri de yaptıktan sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar bu tarafı da yaptım. Şöyle. Bu tarafı da yaptık. Bu taraf da bitti. Şimdi geriye şu kaldı. Çamurluğun altındaki nikel şeridi çekmek kaldı. Şu malzemeyi. Bunu yapacağım. Şöyle yapıştıra yapıştıra gideceğim. Şuradan başlayacağım buna. Bunun da arası kapanmış. Şöyle. Heh. Aynen. Şimdi buradan başlayacağım. Bu taraftan başlayacağım ki taka taka gideyim arkadaşlar. Abi bunu takması da ayrı bir dert. Vallahi bu videoda ben hiçbir şey beceremiyorum. Bu demek ki bu sticker gibi işler benim işim değil abi. Aslında seviyorum ama yapamıyorum, takamıyorum. Öyle bir sıkıntım var. Bak şimdi nasıl yapacağım gördün mü? O zaman nasıl yapacağız? Bu taraftan o tarafa gideceğim. Böyle süre süre götüreceğim arkadaşlar. Taka taka değil de. Şu şekilde. Çamurluk davaya kalktı. <laughs> Keşke sıksaydım şunun vidalarını da daha rahat olurdu. Abi bu ne ya, bu ne ya? Bakayım. Aslında güzel bir görüntüsü oluyor. Ya ben bunu yapmayacağım ya. Bununla uğraşılmaz ya. Vallahi billahi. Allah uğraşılmaz, billahi uğraşılmaz. Arkadaşlar videom bu kadardı. Bunu taktık. Ön çamurluğumuzu taktık. O gösterdiğim tekniği siz de yapabilirsiniz. Harbiden mantıklı, yani güzel bir teknikte. Bu sakalın aparatlarını alıp takmak. Şimdi videoda uğraşmak istemedim bu şerit nikel takmakla. Büyük ihtimalle o takılmayacak. Kötü olmuş. O uzun zamandır bende. Yapışkanlar demek ki donmuş. Şöyle çamurluğumuzu taktık. Çamurluğumuzun nikellerini taktık. Bakalitimizin yan kapağımızın nikelini taktık. Arkadaşlar kanalıma gidip diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Motora mesela bir önceki videolarda şu sivri basakları falan takmıştım. Kanalıma gidip ziyaret edebilirsiniz. Bu video buraya kadardı. Bana videoyu beğenip bana da abone olursanız çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.